Bölgelerinde bir yandan arama kurtarma çalışmaları devam ederken diğer yandan da yardım faaliyetleri tüm hızıyla sürüyor. Maalesef afet bölgesinden çirkin görüntüler de geliyor. Bir taraftar grubunun Suriyeli ve Afganistanlı vatandaşlara yönelik çirkin sözleri büyük tepki topladı.
Kahramanmaraş Pazarcık merkezli yedi nokta yedilik deprem on ilde büyük yıkıma neden oldu. Deprem bölgelerinde arama kurtarma ve depremzedelere yardım faaliyetleri devam ederken yaşananları fırsat bilen provokatörlerse depremin ilk gününden beri dezenformasyon haber yaymaya ve vatandaşı kışkırtmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde yayılan Afganlar enkazdan çıkan cenazelerin kollarını kestikten sonra altınlarını çalıyor yalan haberi ise vatandaşları kışkırttı. Gelinen son noktada Kahramanmaraş'a depremzedelere yardım için gelen bir taraftar grubu "Vuralım Suriyeli'yi Hatay'da, vuralım Afgan'ı Kahramanmaraş'ta" tezahüratları yaptı.
Vuralım Suriye'yi Hatay'da.
Yardım maksadıyla bölgeye gelip provokasyon yapan taraftar grubunun çirkin sözleri büyük tepki topladı.